Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Terraria bölümün iki, bölüm iki ile sizlerleyim. Bugün bu bölüm bir ile bölüm iki yan yana çekiyoruz. Bu sefer Anıl değil, Berk var. Korsan Joe.
Evet.
Her zamanki gibi ezik Berk.
Evet ben. <laughs> Nasıl? Görünümüm benim daha havalı.
<laughs> De arkadaşlar dur.
Bakın benimki daha havalı.
on iki böyle küçük.
Şimdi bu daha havalı değil mi? En azından Anıl'a kıyasla benimkisi daha havalı.
O zaman bu mu? Arkadaşlar yorumlarda belirtin. Hangisi daha havalı? Bu mu o mu? Ben mi o mu? Korsan Joe mu?
Beni seçenlere k- kanalda seri var. <laughs>
<laughs> Ya bir abi adam like için elinden geleni yapıyor. Şey için.
Yo, like'a gerek yok.
Ben kendime zırh çekerim yepyeni. Tin zırh çekerim. Tin kılıç yaparım. on iki yirmi ikimize pickaxe yapayım mı tinden?
Olur. Bir sen bana tuhaf bir şey çıktı. Slime Banner diye bir şey çıktı.
Slime banner mı? O ne be?
Aa, slime çıktı.
Bakayım. At. O ne be?
Kılıç herhalde. Bir sen bakayım. Bir şey de yazmıyor. Damage falan da yazmıyor.
<laughs> Arkadaşlar e, biz...
Aa bak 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 bu ne?
O ne be?
Ana dekora dekoratif bir şey bu. Ya da merdiven.
Bence merdiven değil. E, bakalım bugün yatak yapabilecek miyim? Arkadaşlar. Sence yapabilecek miyim Berk?
Ne bileyim ilk şeylere bakmadım ki ben.
Cobweb lazım. Şimdi hop. Taşımız var mı? Taşımız yok.
Bunlar benden gizli gizli seriler çekiyormuş. Ben hemen duydum geldim.
<sighs> Hayır. Ben söyledim.
Nasıl hayır?
Ben söyledim sana.
Akarsu bile var ya oyunda. <laughs> Ama bak sınırsız su kaynağı.
<laughs>
Bak akıyor akıyor hiç bitmiyor.
Şimdi birazcık cam yapalım.
Siz buradaki sandıkları falan almadınız mı?
Aldık.
Ay almamışsınız. Almamışsınız be.
Demek ki biz daha oralara gel.
Dört tane iron, bir tane de şemsiye buldum.
Bak demek biz almadık o zaman. Biz daha oralara gelmemişiz.
E, yuh dibinizde yani.
Bakmamışızdır ki. Biz o kadar oyunu o kadar şey yaptık, geliştik.
Ha geliştiniz ama oha bir de uğradığınız yerin üst tarafıymış.
Çekil hocam. Bak. Gerçekten mi?
Evet.
Ben şu an cam yapıyorum eve.
Torçları görüyorum. Buz, buzu bilmiyordum. Buz ne işe yarıyor?
Buz yeni çıktı. Üstüne rahat kayıyorsun. Buz soğuç yapılıyor. Buz blok yapılıyor.
Oha buzdaki zombiler zor ölüyor.
Evet.
Tabii du donmuş. Ah ah.
Dur geleyim yanına.
Ah yetmiş tane. Oha. O ne be?
O yeni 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 zombi.
<laughs> Sana
Slime'lı zombi. Slime'lı slime'lı.
gerçekten değişmiş oyun.
Evet gerçekten bayağı bir değişti. Ben zaten bölüm birde benim çenem durmuyor. Anlatamam yani.
Bu ne?
Bu zombi zombi.
Yok yok ha bacağıymış.
Aa, şey kaldım. Karambole alındım. Öleceğim gibi gözüküyor.
Bomba.
Tavuk. <laughs>
Ah ah.
Arkamı kaç kaç.
Oh. Ha bir can, bir can, bir can.
<laughs> Kaç. on dört.
Bir. <laughs>
<laughs> on dört canım var. Nerede bir?
Son anda kurtardım ha. Son anda.
Dur dur. Yemek almayı unuttuk. Oha, camdan platform yapılıyormuş. Yeni gördüm.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Oha, eski Mo zombi. Eski Mo zombi.
Eski Moğol zombi ne ya?
Yeni yeni zombi.
Aa buzlar kırılıyor. Üstüne.
Evet bunlar kırılıyor.
Allah.
Neredeyse korsanca o.
Oha. Bir saniye. Torç nerede? Ha torç.
Biz bak. Zaten buzları hızlı zarar düşüyor, kırılıyor. Torçları niye kırıyorsun?
Torç mu kırmışım? Haberim yok.
Aa bak burada team var, haberimiz yok.
Ben işte onu gördüm.
Ben çalışıyorum.
Allah. <laughs>
Berk'in oynama çabaları.
Yeah. Yeah bye bye.
Valla ben para zengin olduğum için pek uğraşmıyorum. Ben madenlere çöküyorum.
Ben şeye gidiyorum.
Nereye?
Kavanozları kırıyorum.
Kırk kavanozlarına güzel şeyler çıkıyor bazen. Ama bazen.
Hmm.
Bak bazen şimdi. Her zaman değil.
Yüzmeye çalışıyor da beceremiyor.
Neyi?
Hepsini alsaydın.
<laughs> Sana bırakayım dedim.
A- Adama bak.
Bir tane bırakayım dedim sana. Ben buradaki demirleri gördüm.
Üç tane bırakmışsın.
Hı. Buradaki demirleri de alalım. Arkadaşlar ne yazık ki birkaç bölüm böyle eğlencesiz geçecek çünkü gelişmemiz lazım.
<laughs> İmdat.
<laughs> Ne yapıyor? Biri senin, birisi seni mi seviyor? Ne yapıyor? <laughs> Çok güzel bir yere düşmüşsün. Dur orada kal.
Evet.
<laughs> Dur dur yer, yol açıyorum dur. Kırıyorum bak burada. Buz blokları kırıyorum.
Tamam. Oh nefes. Allah. Hah öl. Hah. Da şey var. Karşı tarafta güzel bir yer var.
Ben görmedim.
Allah yine düştü. <laughs> Hah. Demir. Aa bu slime var. Slime'ı keseceğim.
Bak burası yeni.
Ama torç kullanmışsınız ha.
Abi ben göre izleyiciler göremiyor.
O kadar mı karanlık videoda?
Evet, karanlık gözüküyor bayağı bir. Oo bak burası güzel bir yere gitmiş.
Kontrol ettin mi? Sen üşengeç bir insansın. Kontrol ettin mi?
<laughs> Hayır.
Ben seni biliyorum. Sen çok üşengeçsin.
<laughs> Artık adam artık benim ne yapacağım?
Videoyu ç- izleyiciler bakın, videoyu çekiyor, sonra yüklemeye üşeniyor.
<sighs>
Adam böyle bir tip işte. Bu- bunu izliyorsunuz. Gelin beni izleyin.
Ay. Evet.
Bak buradaki demiri almaya dahi üşeniyor yani.
Altın buldum. Burada daha önemli item var. Altın.
Burada elmas var. Diamond
Elmas bur burada pek önem, önemi yok eminsem benim bildiğim kadarıyla.
var. Işın kılıcı yapıyorsun.
Ne kadar? Ne?
Işın kılıcı yapıyorsun.
Bak onu bilmiyordum.
Ben öyle hatırlıyorum. Bilenler söylesin, ışın kılıcı yapılıyor diye hatırlıyorum ama.
Ay bu ne? Hornet. Arı.
Neredesin ya?
Ben bayağı Evet ben bayağı bir aşağı indim.
Aşağı mı? La? Ha? Ha?
<laughs> on iki canı kaldı. Benim yüz yirmi canım var. Oo bak Life Crystal.
yetmiş üç. Ne yüz yirmi?
Dur, torch.
Atma kafadan. Torcum yok benim.
Benim de kalmadı. Bak, aa yedi tane yapabilirim. Bilirim dur.
Ha, ben de yapabilirim.
yirmi bir tane yaptım.
yirmi bir. <laughs> İyiymiş. Duvarlara da konuyordu sanırım artık. Yok, konmuyormuş.
Hayır, bazı duvarlara konuluyor. Dur şunu diyeyim. Canım yüz kırk oldu benim.
Pislik.
<laughs>
Benim bombam ve şeyim var. Okum.
Sen şeyden mi çaldın? Chest'ten mi?
Hayır.
Ay şeyden mi buldun? Üşeniyorum artık. Şurada altın var. Onları almayı üşeniyorum. <laughs>
<laughs> İtiraf, itiraf geldi.
Yani üşeniyorum, tamam üşeniyorum. <laughs> Altın demişim. Tin varmış. Ama düşebilirim şu an burada. Düşersem arkadaşlar eğer küfür edersem, yani şu an küfür edecek kadar duruma geldim gibi gözüküyor. Edebilirim. Onun için şimdi kusuruma bakmayın.
Ne bilir işte, siz böyle küfür insanı izliyorsunuz.
Al işte yarasa. Buz yarasası. Ne yapayım? Oha dondum. Dondum. Donduruyor yarasa. Buz yarasası donduruyor. Geber. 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 Dondum, yine dondum. Yine dondum. Öleceğim. Gel buraya. Gel buraya.
Geber.
Gel buraya. <laughs> Geberttim.
Niye sen gebertiyorsun? Sen geber.
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar hain birisi var.
Hepsi.
O da Berk. Çok hainlik yapıyor. Geber diyor ya. Hiç arka...
E çünkü sen gidip ya- yarası e, güzelim yarası eline saldırıyorsun. Sana bir şey mi yaptı?
<laughs>
Gittin evine işgal ettin sen onun.
Ya bir git ya. Burada maden ya. Madenciyiz dostum biz burada. Madenci kuralları işler burada.
Tamam işte. Bakın işte maden için sizi bile satar bu.
<laughs>
O kadar para göz bu. Gidiyorsunuz bunu izliyorsunuz ya. İzlemeyin şu çocuğu. Valla. Seni hayvan e, koruma şeyine şikayet edeceğim. Hayvan koruma şeyine.
Ya bir git. Hayvan koruma.
Hayvan var ya, bir şikayet edersem, bir ciddiye alırlarsa kanal kapanır ha, <laughs> söyleyeyim sana.
Ya buz yarasası var, yanıma gelir misin Berk? Yardım eder misin dostum?
Valla ediyorum ben şu an sana.
Gel.
Haydi, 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 hadi yarasa, hadi, hadi, hadi.
Buz yarasası çok sinir bozucu bir şey. Ya <laughs> kendimi kapattım vallahi.
Dur geliyorum.
Gel.
Aa, gördüm seni.
Gel.
Komşu ne haber?
İyiyim komşu. <laughs> Gel bana yardım et. Yanımda yarasa var.
O tamam, yardım edeceğim ama birazdan. Az sonra.
Neden? Ne var orada şimdi? Benden daha önemli ne var? Oha şey za a, e, a, zombi.
Ee, alt şey zombi.
Zombiden ben daha mı değerliyim?
Viking zombi bir de Viking.
Ben kayıp kız buldum. Kayıp kız.
Kayıp kız mı?
Evet. Kayıp kız buldum.
Çapkın kız. Çap-
<laughs> Dur ben şimdi önce ben bu yarasayı geberteyim. Come on yarasa. Okumu çekeyim. Bumerangımı alayım. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ben biraz tin topluyorum. Tin armor çok iyi değil ama ne yapalım.
Ben armor çekerim. İstesem.
Ben şey böyle parlayan
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne dalıyoruz. Geber. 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 Aa, kız. Kız. Aa! Aa!
<laughs> Suya mı düştün?
Hayır hayır. Yardım et.
Ana! O ne?
Yardım.
Bir şey var orada.
Ben ölüyorum.
Garip bir şey var. Aa, öldü.
Geberdim.
Teleport o teleport.
Burada ne yazık ki teleport yok kardeşim.
Olsun bana ne? Ben mi olmasın dedim.
Arkadaşlar şimdi bir, bir dakika ben bir videoyu durdurayım.
Aa!
Arkadaşlar geldim. Yine Berk'in imtihanını izleyeceğiz.
Yok yok da arkadaşlar siz gidince bu neler dedi. Bir bilse. Siz böyle bak. E, videoyu kapatayım, birazdan geleceğim. Ne var anne? Diye bir ses geldi.
<laughs>
<laughs> Valla bunun için hayvan kaçmış abi.
Ya sen insan mısın ki hayvan kaçmış diyorsun.
Şimdi kaşınmıyor mu?
<laughs>
Gel de laf söyle.
Aa burada chest varmış. Bir dakika arkadaşlar, bir daha durdurayım, videoya başlıyorum.
Zaten moralim bozuk.
<laughs> Arkadaşlar geri geldim.
Komşusu gelmiş. <laughs> Kim çığlık attı diye.
<laughs> Ne yapayım o kadar.
İşte bizim bizim var ya, sen benim bir gördüğümü görsen e, imana gelirsin ha.
Kız mı? Ben zaten bugün geleceğim kadar geldi <laughs> bana.
Var ya abi o ne?
Kız mı?
Ne kızı, sülale sülale.
<laughs> Aynen ben de gördüm. Böyle insanlar var değil mi?
İnsan mı o? O zombi, o zombi. İnsanla zombi arasındaki fark ya.
Aynen.
Var ya bir şey söyleyeceğim. Ben gideceğim zombi serisine başlayacağım. Bu beni öldürür zombi diye.
Ay.
<laughs>
Oha, iyi ki Crystal Life'ı içmişim. Canım daha fazla.
Allah. Senin buraya gelmen lazım ha.
Geliyorum bak, ne kadar hızlı gelmeye çalışıyorum.
Evet. Şu an videoda mısın?
Tabii ki de. Ya burada işte burada beni öldürdüler.
General videosu izlemeyin. Benim kanalı izleyin.
<laughs> Ben bunu biliyorum. Bunlar beni öldürdü.
Bak bak. Ben buraya çekiyorum adamları. Sen hemen yolu o deliği kapa.
Hangi yolu?
Sence ha- kaç tane yol var? Arada geçtikleri kaç tane yol var?
<laughs> Nerede deliği? Göremiyorum ki delik melik. Her
Ya abi ikide bir arada zıplıyorlar ya.
Ha?
O orayı kapa. Bak şöyle benim gibi.
Zıpladıkları yerler mi?
Kapayamadım ama.
Nereye kapatacağım göstersen ben kapatayım seni.
Allah ok, oku al oku. Ha, şöyle.
Nerede? Nereyle kapatayım? E, hey benim oraya gelmesinler.
Kapatıyorum ya ben.
Sana da gelmesinler.
Ha bak şöyle çek.
<laughs>
Sen çek onları.
Hadi şu an tüm ilgileri şu an bende. Bunlar beni öldürdü.
Fark ettim. O yüzden şunları engelliyor mu gelmesini? Hah tamam, artık gelemezler. Baş başayım ben bunlarla. Oba.
Dur yanına geleyim.
Ama korkuyorum. Yanıma gel.
Selam dostum, yanına geleyim.
Bak işte bunu yapacağım. Bir bunu beceremedin ya. Hadi iki bir sıfır başla. Başla. Hadi baş. Kazma değil. Kılıç kılıç.
<laughs>
Oha kırk beş canım var. Oha nereden geldi o?
Oha, oha, oha bu ne lan? Kimler bana, hangi şerefsiz? Hangi o, o, öldüm.
Doğdu.
Öldüm.
O doğmadım hala. Nasıl doğuyor bu?
Aynen biraz uzun sürüyor.
Uzun.
Spikey, oha fırlatan bu slime'ı.
Tavşan! Geber.
Sen nereye gidiyorsun? Maden diğer tarafta.
Tavşan. Tavşanı tavşana sarılacaktım. Ay o maden çok kazık. Ona gitmeyelim.
Tamam başka maden bulalım da önce gel şu madenleri ısıtalım.
Ya bunda T P A yok mu Allah aşkına?
<laughs> Yok yazık ki.
Çok üşendim.
<laughs> Şimdi halimi anlıyor arkadaş. Neler çektiğimi.
Evet bu bunun gibi hileci beni de hileci yaptı var ya.
Tuvalet yaparım bak, tuvalet yaparım. Acaba tuvalet yaparım.
Bu kerane yaptı, siz bilmiyorsunuz.
<laughs> Ey, o videodan o, o şeyden bahsetme boşver.
Çocuk gitti yaptı ya.
Arkadaşlar o gereksiz bir şey.
Gereksiz gereksiz çok şey yapıyordu, övüyordu bana.
Cam kapı yapacağım.
Güzel oldu falan filan diyordu.
Tam Berklik.
Tanıtıyor bir de içerisini tanıtıyor.
Tam Berklik bir alandı. Ne yapalım? Anlatmaktan doyamadık. Tam Berklik alandı çünkü.
Bana sürpriz yapmışlar ha.
Hani ona sürpriz yapmıştık orayı. Sana bak kapıyı değiştireceğim.
Ben dedim gidin bir okul mokul bir şeyler yapın daha hayırlı dedim ama yok biz böyle bu kafadanız <laughs> dediler.
Baksana nasıl oldu cam, cam kapı. Cam kapı nasıl?
Sen mı kapı yaptın?
Evet, camdan kapı yaptım. Var mı bir şey söyleyeceğim?
Ana kar yağıyor. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Al işte en berbat espri.
Bir saniye arka plan da değişti. Gördün mü? Ya niye Sömest yılbaşında oynamadık biz bunu?
<laughs>
Değil mi ama?
Tin kılıcı mı yapsak? Kılıç yapalım bir tane ya. Değil mi? Yaptım ben.
Ağaç lazım. Bana da yap.
Sana da yaptım.
Ben ağaç topluyorum biraz.
Zırh yapalım mı? Kötü de olsa.
Bir saniye. Önce itemlere bakalım da. Ben biraz mantar topladım. Mantarla iksir yapıyorduk sanki.
Aha, mantarlı evet iksir yapıyorduk.
Yanlış hatırlamıyorum. Çok hatırlayamıyorum bu oyunu da. Bayağı oldu oynayalı.
Ee, bir şey yaptık şimdi.
Ben bayağı geliştim böyle.
Tin zırh yap, yapmaya başlasam mı acaba? Hafiften küçük. Ne yapabilirim ki? Beş tane şeyim varsa şey yapayım ikimize de. Kafalık yapayım adam gibi. Beş tane tinin ısıtabilir misin?
Bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
At bana tin. Al bu demir de al.
Dur lan bir de.
Al.
Tin mi yapıyoruz? Ben tinleri yapayım.
Al.
Kendim.
Kaç tane tinin var? Söyle.
iki.
E?
Demir de yapıyorum.
Kaç tane?
üç. yedi oldu.
At bana madenlerini, ben bakayım zırh yapabileceksem yapayım ikimize. Adam gibi bir şey.
Yok zırh değil de Iron kılıç mı daha iyi tin mi? Iron. Yapayım mı?
Ben yaptım zaten. Ben yaptım ikimize.
Ha, atsana.
Al sen bana demir at veya tin. Ne atıyorsan at. Yeni bir kazma yapalım adam gibi.
Altın.
otuz yedi kazma yapayım mı? Ha?
Kazma evet kazma ihtiyaç oluyor. Bu ne be?
Tinden kazma yapacağım. İki tane de birazcık odun lazım. Odun
Bir saniye tinden kılıç yapma sakın.
yaptım bile.
Abi görmüyor musun kaç vurduğunu?
on bir.
altı vuruyor.
Benimki on bir.
Benimkisi yüzde on. <laughs> Yok ben bunu atarım.
O, al o zaman sana bir tane Legendary kılıç atayım. on beş knockback, critical strike var, hız var, damage var.
Tamam mı? Ver ver ver.
Al.
Çok konuşuyorsun sen.
Zaten ilk bölümü sen izlemen lazım. Çenem durmuyor benim.
Zaten sen bir boş boğazlığın var senin.
Ya
Ha bak daha iyi bu Legen Wood.
o, odun var mı? Odun, odun. Senin gibi saf odun var mı?
Var ama sana yok. Gel.
<laughs>
Neredesin gel.
Aşağıya atladım odun kazmak için.
Gel gel burada var.
At. Tamam.
Aldın mı?
Aldım otuz sekiz tane. Ben daha daha
Abi sen bir şeyler var. Bu ne? Ha, harita çeşitleri mi?
Taba basarak harita işlerini bilmiyor muydun sen? Yeni madene ineceğiz zaten.
Yok yok. Ee, harita işte. Bak işte bu kavanozu da kırmamış adam.
Abi biz oraya gitmedik ki. Biz sadece daha demin indiğimiz indiğim mağara var ya, oraya indik.
Tamam şimdi indin. Şimdi indin.
Of, yol yapıyorum ben şu an, üşendik. Üşendim yani şey yapmaya, şimdi tırmanmaya. Oraya, oraya tırmanmam. Kardeşim. Berk sen benim yerimde olsaydın sen tırmanarak giderdin. Ben onu bile yapmadım. Yol yaptım.
Abi bu kar biyomu değişik ama ben pek sevmedim.
Yani çok değişik bir yol. Odun, saf odun. Tinden mi kazma yapayım?
Odun, odun toplayayım mı ben?
Dur dur. Kazma mı istiyorsun tinden? Yapayım mı?
Kazma yapalım çünkü bazı madenleri kazamıyoruz. Fark ettiysen.
Aha. Tin kazma ama yapamıyorum galiba.
Iron, iron, iron. Tin değil. Iron.
Demir kazma. Onun için demir yetmiyor. sekiz tane demirim var.
Ben sana atmadım mı?
Sen bana tin attın. Demir değil.
Ha, bende yedi tane var.
Birimize o zaman kazma yaparız. Diğerimize ne yaparız? Kılıç yapalım.
Sende kaç tane iron var?
sekiz.
Ha, bir tane üstte de varmış iron.
Toplasan ayrımları. Ben de şu an bakayım taş var mı diye bakıyorum. Taş toplayalım birazcık ya. Daha fazla vuran şeyim var. Kazmam. Ne işe yarayacaksa daha fazla vurarak. Sana şey yaparım. Kazma mı istiyorsun? Sen, sen savaşçısın değil mi? Evet.
Hayır, <laughs> madenciyim ben.
Ben madenciyim. Kimse madencilikten çıkamaz. Herkes madenciliğe aşık.
Yo, ben Minecraft'ta da öyleyim.
Aynen ben de Minecraft'ta. Ben sırf madendeyim. Hiç madenden ayrılmam. Maden, maden ben, maden ben.
Zaten oyunun adı Minecraft.
Mine, aynen mine, maden.
Mine, e, maden üretme sanırım Türkçesi. Öyle bir şey oluyor. Var shift'e basıyorum. <laughs> Düşmemek için.
<gasps> Alışmışız Minecraft'ta.
Ha.
Aha şey yaptım, bir tane summoning yaptım. Yatak yapabileceğiz artık. Yavaş yavaş. Tamam.
Yatak tamam.
Yatak için yeni malzemeler şu an yapıyorum ben.
Ben aa sincap. Dur ben sana şey vereyim. Demirleri.
At. Birimize kazma yaparım, birimize kılıç. Eğer yapabileceksem. Yeterse.
Hristiyan mı oldun?
Hayır, öldük. O çıktı. Bizim
Vay, Hristiyan olmuş adam. Evet. Ee, Müslüman olanlar bunu izlemiyor. <laughs> Sakın. İzlemiyorsunuz.
demir kazma
Şaka yapıyorum ama bu da ciddiye alacak diye çok korkuyorum ha.
yaptım. Sana o zaman zırh yapayım. Başka bir şey yetmiyor. Olur mu? Sana zırh yapayım.
Hı hı.
Ee, tin chest plate yaptım. Al, neredesin? Korsan Joe. Buyur.
Annem geldi.
Al. Buyur Joe. Joe.
Bir saniye.
Joe.
Dur slime. Ha. Sen at oraya, ben alırım.
Hı. Chest plate. Adam koşarak aldı ya chest plate'i. Copper, copper kazma mı? Sen tin kazma mı yoksa copper mı?
Bir saniye. Si- Kılıç yapmadın mı?
Yetmedi.
Tamam neyse.
Tin kılıç istiyorsan yapayım yani.
Yok, tin kılıç bende var. İğrenç o.
Aslında
Al, altı vuruyor.
o zaman sen bana o tahta kılıç at, ben sana daha iyi bir tane tin kılıç atayım. on bir damage.
At. Şey bir al.
At sen bana tahtayı.
At.
Quick demedim.
Al.
Diğerine. Heh. O da değil.
Al tamam.
<laughs> Tamam. Daha iyisini.
<laughs> Vuruyor ya.
<laughs> Al daha iyisini. Ben gidip şimdi ezikle chest'e koyacağım itemlerimi, bazılarını.
Şey, şey yap. Hadi ben madene iniyorum.
Bloklar. Ben de ineceğim seni zaten. Bir çekil. Braid. Braid. Amına koyayım Braid'i. Ya bak bir çekil. Öl öldür.
Ama o en güçlü boss. Sen bilmiyorsun.
Öldürürüm. Biliyorum.
O en güçlü boss.
Defol. Defol. Shift'e basarak ittirecektim bunu az kalsın ya.
Ya bir dur. Çekil. Aa sandık.
Açamadım ki o sandığı. O sandıkla bloklar chest'te vardı. Şimdi şimdilik tüm itemleri buraya boşaltalım. Boşalttım.
Kamp ateşi varmış ya.
Ee, birazcık can iksiri alalım. Berk.
Aa bir saniye. Ana.
Yemek alalım birazcık.
Ben bak ne buldum ne.
Ne buldun korsancı?
Dur bari. Şöyle yapayım. Kırmızı olunca şey mi oluyor? Düşman mı?
Hayır. Vuramazsın ki, imkansız. O kılıç var ya, o çapraz olması lazım.
O bende hala düz olduğu sürece yapamazsın. Vuramazsın bana. İmkansız. Hadi madene inelim. Hadi.
O zaman ben kırmızı gruba geçeyim.
Hayır hayır beraber kalalım. Al. Bunu al. İki tane şey attım.
Tamam.
Bir tanesini bana geri at.
Bir saniye. Yeşil olayım da. Ne ne attın?
Ya sarı bir şey attım. İksir.
Al.
Al sen bunu al. Sen bana onu at.
Sağ ol.
İki tane mi? Dur al bir tanesini de atayım. Al.
Yok yok gerek yok gerek yok.
Hayır hayır parlıyorsun. Daha rahat görürsün etrafı. Al. İç.
Sağ ol. Şimdi değil ya.
Ben içtim ama direkt madene ineceğiz diye içtim.
Da orada içseydik daha iyiydi.
Ya boş ver. Ben parlayarak diyeyim. Ben parlamasam da olur.
Ee, buradan aşağı mı? Yok.
Yok biz diğer taraf. Zaten diğer taraftan indik biz aşağıya.
Sağ sol.
Buradan. Zombi. Bak git sen vur. Senin kılıcın daha iyi. dokuz vuruyor.
on bir tane.
İnanmıyorsan X, S, Escape'e bas. Kılıcın üstüne gel.
Ay o ne?
Zombi.
on bir yazmıyor muydu orada?
on bir yazıyor orada vallahi. Ben ne yazıyorsa onu verdim. Oo, video yirmi beş yirmi altı dakika olmuş. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve söyle. Söyle. Hoşça kalın.
Bunu izlemeyin. Bunu izlemeyin.